Merhabalar Başak Burçları, hepiniz Ocak ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım bu ay sizlere ne getirecek? Bakalım nasıl bir hikaye yazacağız. Ya sanki böyle bir telaşlıymışsınız gibi hissediyorum. Bir şey için acele mi ediyorsunuz sevgili Başaklar? Bir koşturmanın içindesiniz sanki. Böyle acele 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 bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Sakin olun sevgili Başaklar demek istedim. Bilmiyorum, bir şey var üstünüzde. Acele bir şey var. Acele acele bir şey yapmak istiyorsunuz sanki. Bakalım neler çıkacak. Vay, elim ayağıma dolandı şu an. <laughs> Tılsım 9, okey. Tamam. Tamam. Şimdi sevgili Başak Burçları, Ocak ayı boyunca Ay ve Tılsım 9'lusu kartıyla şöyle şeyler oluyor. Bence öncelikle maddi olarak Ocak ayı boyunca maddi olarak gayet keyfiniz yerinde. Orada bir sıkıntı yok. Ama duygusal olarak bir mesele var sevgili Başaklar. Böyle kafanızın gideceği, biraz hafif böyle melankolik, depresif, böyle bir gitgelli ruh halleri içine girebileceğiniz bir ay olabilir. Ama her şeyde bir hayır vardır <laughs> diyelim. Karşınızdaki şey şöyle. Karşınızdaki bir kişi olabilir, bir durum olabilir, bir şey olabilir. Bilmiyorum. Size hangisi uygunsa onu alabilirsiniz. Karşınızdaki şey asılan adam kartıyla orada duruyor. Orada. Orada duruyor. Ve siz sanırım dedik ya biraz önce, bir aceleci tavrınız var. Yani sanki siz onun gelmesini istiyorsunuz size doğru. Ama gelmiyor, hayır. Orada duruyor. Sizin ona gitmeniz lazım. Adalet kartı ile şey diyor. Ben artık ona gidemem. Bu bir iş olabilir. Bu bir illa insan olmak zorunda değil sevgili Başaklar. Diyor ki ben artık diyor ona gidemem. Onun bana gelmesi gerekiyor. Çünkü adil olan bu. Ben ona yeterince gittim zaten. O bana hiç gelmedi ki. Ya mesela bu bir işse yani Mesela siz defalarca kez, defalarca kez önünüze çıkmış bir iş olabilir. Ama siz bir türlü o işe adım atmamış olabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Artık onun bana gelmesi lazım diyor karşı taraf. Ben ona gelmek istemiyorum diyor. Sıkıldım ona gitmekten diyor. Tamam diyor, bu kadar diyor. Ben hareket etmeyeceğim artık. Yapmayacağım bir şey. İstemiyorum diyor. Çok bence karşınızdaki bir insan, bu bir arkadaşınız da olabilir, bir ilişki de olabilir sevgili Başaklar. Her şey olabilir şu an. Ama yani böyle illallah ettirmişsiniz. <laughs> Ama kötü anla yani tabii biraz yormuşsunuz karşı tarafı. Ya Tılsım 9 kartı işte ben kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum bilmem ne falan filan şeklinde çok yükseldiyseniz karşı taraf tamam o zaman. <laughs> Tamam. Tamam o zaman ben de gelmiyorum artık. Sanki böyle biraz inada binmiş ya bazı şeyler. Bu bir arkadaşınız da olabilir bu arada. Olaylar şöyle gelişiyor. Asa uşağı kartıyla siz bir hamle yapıyorsunuz. Ama bu karşı tarafa yeterli gelmiyor. Diyor ki hayır diyor, ben bir uşak olarak senin bana gelmeni istemiyorum diyor. Siz de sonra şey yapıyorsunuz. Kupa şövalyesiyle gidiyorsunuz karşı tarafa. Duygularınızı alarak. İşte ay kartı çıktı ya. Yani ilk gidişiniz biraz daha böyle nasıl desem daha dürtüsel gidiyorsunuz sanki ilk gidişinizde sevgili Başaklar. İkinci gidişte daha böyle duygusal gidiyorsunuz. İşte bu duygusal gidiş sizi biraz şey yapıyor. Biraz size ters sanki. Mesela ay kartı balık kartıdır bu arada. Ve siz başaksınız yani. Siz tam böyle zıttınız. Yani hiç sizin gibi olmayan bir halde gidiyorsunuz sanki karşı tarafa. Devam edelim. Sonuç olarak karşı taraf kılıç kralı olarak karşılıyor size. Diyor ki hoş geldin canım. <laughs> Hoş geldin.
Ben senden bana hevesli gelmeni ya da duygularınla gelmeni istemiyorum. Artık benim karşıma düşünerek ve aklını kullanarak gel diyor. Ve size şey diyor. Eğer aklını kullanarak gelirsen şu yolları, şimdi asa yedilisiyle sanki bu karşınızdaki bir işse eğer bu iş levelleri falan olabilir. Kişi ise eğer zorlayıcı bir ilişki, yani bir arkadaşlık diyelim, tamam mı? Uzun zamandır konuşmuyorsunuz ve kırıldınız, siz kırdınız diyelim, örnek veriyorum sevgili Başaklar. Örnek veriyorum, siz kırdınız karşı tarafı. Diyor ki karşı taraf tamam gel ama aklını kullanarak gel. Çünkü yani aklını kullanarak gelirsen bir anda tak en üst levele ulaşırsın. Ama sen aklını kullanarak gelmediğinde diyor, şu levelleri geçmen gerekecek. Ve bu levelleri geçtikten sonra en fazla ulaşacağın yer şurası falan olacak. Zirveye oturmak istiyorsan diyor, aklını kullan. Bu bir iş de olabilir bu arada. Evet sevgili Başaklar. Yorumu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyimser kalın, hoşça kalın.